Evet arkadaşlar, herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Ben Medyum Umut Orhan birlikteniz tüm güzelliğiyle devam ediyor. Yengeç Burcu erkeğinin yıldıznamesine bakacağız. Hep birlikte neler söylüyor bir göz atalım. Bu burçta doğan erkek yeşilimsi sarıya meyyal, beyaz benizli, güzel yüzlü ve güzel, uzun boylu, uzun boyunlu, ince ve narin vücutlu, nefis ve aziz ve kibirli. Tabanı fesaya meyyal, hoş sohbet, kar ve kesbi açık, zevk ve sefaya, nuşa aşık bir mekandan diğer mekana intikal eder, sever. Erkekler indinde muhterem olur. Göz ağrısına uğrarsa da bundan kurtulur. Küçük iken suya düşmekten korkulur. Gece yolda giderek ise sık sık arkasına dönüp bakar. Salı günü başlayan bir hastalık ölümüne sebep olur. Tabiatında balgam galiptir. Çift olarak izdivaç eder. Aynı zamanda iki karısı bulunur. Bundan da üç vecih vardır. Lütfen Medyum Umut kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Birinci vecih. Açık gözü, mütenasip endamlı, uzun boylu, yuvarlak çehreli, güzel göz ve kaşlı. Nereye teveccüh ederse sevilir ve ihtiram olur. Güzel kokuları, ziyneti, bağ ve bahçeyi, hüsnü sedayı, güzel sesi, işi ve huşuyu dostlarıyla arasında müraşeti var, sever. Yüzünde siyah bir ben, başında ufak bir alamet olan bir adamdır. Göğsü geniş, dudakları daima mütebessim olur. Kadınları pek sever, evladı çok olur. Bir kadından kendisini zehir içirmesinden korkulur. Büyükçe bir makam ve mevki elde eder. Nimet ve ferah içerisinde vefat eder. İkinci vecih. Esmer benizli, uzun boylu, vücudu narin ve zayıf, kaşları düzgün ve güzel saç ve sakalı, kollarında ya da karnında bir alamet, gözünde zayıflık ve leke bulunan bir adamdır. Eğer doğum sırasında utantet mesut sahibi ise büyük izzet ve şerefe, servete nail olur. Çift evlenir, ekseri evladı erkek olur. Esmer benizli ve yüzünde bir alamet olan bir adam onun zararına çalıştığından böylelerinden sakınması gerekir. Peder ve validesinden ayrılıp başka bir memlekette ikametgah eder. Miras yer, define bulur, evladının evladını gördükten sonra vefat eder. Üçüncü vecih.
Sarıya ve kırmızıya meyyal, beyaz benizli, ince dudaklı, güzel çehreli, orta boylu, yüzünde bir alamet olan bir adamdır. Ekser evladı kız olur. Çifte karı alır, denize düşmek ya da yanmak veya köpek ısırılmasından ya da yüksek bir yerden düşmek gibi bir tehlikesine maruz kalır. Validesinin sütünden başkasından da emer. Kimle sohbet ederse ona karşı düşman olur. İşinde haset edilir. Her ayın son 15 gününde taali aksidir. Çok uyur, çok unutur, tembelliği sever. Kış mevsiminde çok nevazil olur. Nefsi ve hayatı hanesi. Burcu Seratan ve yıldızı kamerdir. İyi yer, iyi yaşar. Herkese karşı niyeti saftır. Sırrını kemt etmeyenlere, sır saklamayanlara söyler. Akrabasını ve yabancılara iyilik eder. Akıbeti salimdir. Yaşı büyüdükçe rızkı artar ve hali sabah kesip eder. Halis tövbe ve niyet içinde intikal eder. Yani yaşar. Mal ve ticaret hanesi. Burcu Esed, Tali Güneş. Ömrünün ilk yıllarında malı az olup çok zahmet ve sıkıntı çeker. Eğer doğumu kamerin Seratan burcuna olduğuna tesadüf ederse bütün ömrünü zenginlik içerisinde geçirir. Vefatına kadar kendisine kifayet edecek mala sahip olur. Kardeş ve kız kardeşleri hanesi. Yıldızı Uranit'tir. Erkek ve kız kardeşlerinden hayır görmez. Daima onu aldatmak isterler. Aralarında bir miras ya da bir mal dolayısından her zaman dava olur. Peder ve validesi hanesi. Burcu Nizam ve yıldızı Zühre'dir. Çocuk iken validesinin katında çok sevgili olur. Biraderlerinden en güzel ve ebeveyni içerisinde en hayırlısı olur. Validesi pederinden evvel vefat eder. Baba ve annesinin mirası ise de elinde hiçbir şey kalmaz, sarf olup gider. Evladı ve torunu hanesi. Burcu Akrep, Taili Merih'tir. Kız evladı çok olur. İlk evladı erkek ise de bütün çocukları erkek olurlar. Evlatlarını sever ve onlardan bahtı azdır. İki evladı uzun ömre nail olur. Hastalığı ve illetleri hanesi. Burcu Kavuz, yıldızı müsterihtir. Hararet ve rutubet galibi olacağından ekseriyetle safra, baş dönmesi, kalp ağrısı, romatizma, göz ağrısı gibi daima yaz mevsimlerine hastalıklarına maruz kalır. Limonata ve demir hindi şerbeti çokça istimal etmelidir, içmelidir. Eğer balgamı da çok olursa ara sıra kusturucu ilaç olarak alıp kusmalı ve sonra sık sık zencefil yemelidir.
Nikahı ve müsafesi ahanesi. Burcu Cedid ve Taali Zühal'dır. Kendisi en hayırlı ve en güzel sevcesi esmer ve sarışınlardır. İlk sevcesiyle yaşamaz, kadınlardan muhabbet ve medet görür. Bir kadınla mal ve servetini yer. Kadın tarifesine meyil ve muhabbetine nail olacağından nikahsız olarak birçok kadın ile ilişkisi olur. Bir kadın kendisine büyü yapar ve eski bir kabre gömer. Fakat bundan da kurtulur. Yolculuğu ve rüya hanesi. Burcu Hut ve Tali müsterihtir. Sık sık sefere gitmek hayırlıdır. Deniz yolculuğu kara yolculuğundan daha iyidir. En iyi seferleri Perşembe günü deniz tarafından olan yolculuktur. Alışverişte olmadan da vermelerinin kısmen ziyadesiyle çok daha iyidir. Ekin eker ve istifade eder. Ve çok hayır görür. Çok yolculuk yapar, çok dolaşır, çok gezer. İzzeti ve geleceği hanesi. Bu Hamil ve yıldızı merihtir. Memuriyete yüksek bir mevkiye çıkar. Devlet adamları ve makam sahiplerinin bahtı müsaittir. Büyüklerinin vazife erbabında indinde kavli dinlenen kendi makbul ve muhterem olur. Ahir ömründe minnet ve refahı ziyadeleşir. Arzu ve emellerinin hanesi. Burcu Sevir ve Tali Zühre'dir. Arzu ve emellerine sabit olup murat ettiği şeye nail olur. Akıbeti mahmud ve sırreti güzel olur. Din ve itikatı sağlam olur. Tevbe ve salah içerisinde vefat eder. Birçok hayırlı rüyalar görür. Düşmanı ve hasetçileri hanesi. Burcu Ceva ve yıldızı Uret'tir. Kadınların ahbabı ve dostu çok olur. Aile akrabalarında düşmanı çoktur. Ekmeğini yiyen ona buğz eder ve düşmanlık eder. Kendisiyle beraber olan aleyhine döner. Hiç dostu kalmaz olur gibi. Lakin düşmanları da ona zarar veremezler. Cümlesi galip ve muzaffer. Cümlesine galip ve muzafferdir. Defalarca sıkıntıya ve belaya düşer. Hepsinden de Allahu Teala'nın izniyle kurtulur. Dost ve zevce olmak üzere sarı benizli, mavi gözlü, Burcu Seratan, Akrep ve Hut gibi mayi su olanlar muvaffaktır. Hamel, Esat ve Kavs gibi nari ateş olanlar hazer etmemelidir. Çünkü su ve ateş imtiyaz etmezler, anlaşamazlar. Yüzünden çiçek eseri bir siyah bir ben veya sarı bir adamdan hazar etmesin. Çünkü en büyük düşmanı budur.
Yine gördüğü zaman bir kadın yüzüne bakarsa o ay onun için mübarek olur. Alışveriş ya da alma ve satma verme işlerinde hayırlı günü pazartesi olup salı günü vefat eder. En münasip hayvan kısrak ve durudur. Hurma ve kuru üzüm gibi sıcak ve kuru yiyecekler muvafıktır. En hayırlı elbisesi beyaz, mavi ve çemen yeşildir. Eğer kanı ilan ederse yaz mevsiminde pazartesi günü kamer saatiyle kan aldırsın. Bir kimse haceti olursa pazartesi günü erkenden müracaat ederse uygun görünür. Yüzük için gümüş yüzük, taşı içinde furuzedir, iyidir. Her şeyden emin nereye gideceği ise makbul ve muvaffak olmak isterse kameri sereten burcuna nazil olduğu zaman pazartesi 3 dirhem ağırlığında bir yüzük yaptırıp kamer saati beyaz karabiber, kafurun, cafı ve tütsüledikten sonra parmağında taşısın, her hususta iyiliklere nail olacaktır. Evet arkadaşlar, Medyum Umut'u dinlediniz. Herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, cebinizden paranız ve vücudunuzdan sağlığınız hiç eksik olmasın. Hoşça kalın.